Spor lisesi sınavına giren aday kamera karşısına gelerek adını, soyadını söyleyerek kendini tanıtır.
Hüseyin Gökhan Sarı, 1 numaralı aday.
Pençe kuvvet cihazını komisyon masasından alır. Pençe kuvvetini ölçerken bacaklar omuz genişliğinde açık tutulur. Sağ ve sol el pençe kuvvetini ölçen aday önce sağ, sonra sol pençe kuvvetini kameraya gösterir. Pençe kuvveti cihazı bedenden 10 santim uzakta tutularak ölçüm yapılır. Daha sonra aday cihazı komisyon masasına bırakır. Aday koordinasyon parkuru başlangıç noktası olan kırmızı çizginin gerisine gelir. Komisyon üyesi beden eğitimi öğretmeni komutuyla aday potansiyelden geçerek öne başarılı bir takla atar. İkinci istasyonda aday sıçrama tahtasına çift ayakla 4 adet başarılı sıçrama yapar. Üçüncü istasyonda aday ayağıyla çemberin içinden futbol topunu önüne sürer. Huniler arasında sağ ve sol ayağıyla top sürüş yapar. Çizginin gerisinden kaleye başarılı ayak içi vuruş yapar. Başarısız vuruşta ikinci hak verilir. Dördüncü istasyonda aday basketbol topunu çemberin içine alır. Sağ ve sol elle basketbol topu hunilerin arasından sürerek turnike atışına gider. Başarısız turnike için ikinci hak verilir. Beşinci istasyonda handbol topunu çemberin içinden alır. Hunileri geçmeden kaleye başarılı atış yapar. Başarısız atışta ikinci hak verilir. Altıncı istasyonda voleybol topunu çemberin içinden alan aday duvara 3 adet başarılı manşet pas yapar. 3 adet parmak pas yapar. Başarısız her pas tekrar edilir. 7. istasyonda slalom çubuklar arasında slalom geçişi yapar. Devirde her slalom çubuğu için 1 saniye süre cezası verilir. 8. son istasyonda ilk engelin altından, ikinci engelin üstünden, üçüncü engelin altından geçip kalan mesafeyi hızlıca tamamlar. Devirde her engel için 1 saniye ceza uygulanır. Koordinasyon testini bitiren aday 1 dakika dinlenme verildikten sonra çabukluk ve hızlı parkuru başlangıç noktasına geçer. İkinci parkurda beden eğitimi öğretmeninin tarafından verilen komutla çabukluk ve hız testine başlar. Başla. Aday çabukluk testini bitirir. Dokunmadığı her huni için 1 saniye ceza puanı uygulanır.